Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın yeni güncellemesinde. Bu arada ilk defa Toca Boca çekiyorum. Neyse. İlk güncellemede şey yapacağız. Karakter. Evet, başlıyoruz. Şimdi. Arkadaşlar şu Soda Pop var ya, ondaki şeye benziyor. Neyse, kız yapacağız. Saç en önemlisi saç. Bu ne arkadaşlar? Bu çok kötü bence. Çok güzel ama bunu takmak istemiyorum. Şu çok klasik. Her gün diyorum ya. Her zaman bunu yapıyorum. Şu güzel mi ki? Bu olur belki. Bence bu olur ya. Başka şu var. Aa, bu. Benim saçıma benziyor. Ama benim saçım bu kadar kısa değil. Şöyle. Ya aslında kendi saçım gibi yapacağım ama şu sarı da çok uymaz ya. Benim saçım çünkü sarı. Bu da çok böyle ten rengimsi. Yok yok, şu olur. Şimdi göz. Göz. Gözde ben klasik şunu kullanıyorum hep. Nerede o göz ya? <gasps> O göz mü yok? <gasps> Ha, şu. Ay, çok tatlı ama onu istiyorum. Tamam arkadaşlar. Az güzel. Arkadaşlar bence Toca Boca'da şu burunlar çok kötü olmuş ya. Ay, karaktere bakıyorsunuz. Buruna odaklanınca çok kötü oluyor. Ve burnumun olmasını istiyorum. Burnumun olmamasını istiyorum. Oha! Yuh. Şimdi burun güzel olsun. Heh, bu güzel. Oha, bu çok güzel. Bir de pembiş yapalım. Üst. Şöyle şu güzel. Ama böyle daha güzel böyle.
Nasıl desem, ben bol böyle kıyafet seviyorum. Bu da bol da o kadar da bol değil yani. <clears throat> Sardım mı başa, düşmem otuza. İstiyorum o manifesta kaçışmaktı beni ya, söndürsene oğlum. Sesim kötü olabilir. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Üst, pardon üst diyorum ya. Şey. <gasps> Bu çok güzel. Bu olacak bence. Hı. Kol, bacak bunlar çok önemli değil. Çorap bu arkadaşlar. Bunu biliyor muydunuz? Bu bir çorap. Sırtımın en başa, düşmem otuza istiyor. Feza kaçışmam yaktı beni. Söndürsene o zaman. Düştüm yoluna. Şimdi yorma, sorma ne haldeyim. Biter mi korkma. He arkadaşlar. <laughs> Üç tane seçebiliyorum. Neyse böyle kalsın arkadaşlar. Benim karakterim artık bu. Şimdi ona ev yapalım. Toca Boca'yı daha yeni yüklemedim arkadaşlar. Silip geri yükledim. Bu kadar karakter yaptım. Video çekeyim dedim. Sorma ne haldeyim. Biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi. Dönüyorsun bana aksi yok muydu başka numara? Şşş, çalıyor açamam ama.
Olmuyor ne uydursam da içim ürperiyor. Beni deli diyor, sarmıyor, hissim kalmıyor. Neresinden tutsam artık her türlü sınıfta kalıyor. İçimde yok, içimde yok. Kaçamam olmuyor. Ya arkadaşlar yeter. Şeyi bulamadım. Şu olsun ya. Şu. Ya arkadaşlar şu KTS çok güzel. KTS miydi o? KTS'ydi. İstese.